Ben Mustafa Günaydın. Serrada Escrima'da Türkiye Arnis Kale Eskrima Federasyonu Başkanıyım. Dünyada altıncı derece Grand Master'ım. Yani dünyada on kişiden biriyim. Bu sporu gençlere daha fazla yaymak için uğraşıyoruz. Bu sporu hayattaki gerçek kavganın savunması, yani sokaktaki bir insanın kendini savunmasıyla ilgili bir spor. Her geçen gün Türkiye'de yaygınlaşmaya başladı. Şu anda otuz beş otuz altı ilde var. iki bin üzerinde sporcumuz var. Bu yılki hedefimiz, Allah nasip ederse, hedef olarak e, Türkiye Arnis Kale Eskrima Federasyonu'nu Spor Bakanlığı'na bağlanması için çalışmalarda bulunacağız. Şu an İçişleri Bakanlığı'na bağlıyız. Eğer Spor Bakanlığı'na bağlandığımız zaman bir bütçemiz oluşacak. Onun için rahatlıkla yurt dışındaki maçlara gidebileceğiz.
Evet.
Bugün de e, salondaki sporcularımızın e, seviye sınavı var. Escrima'da, Serrada Escrima'da on seviyemiz var. Her sporcu üç ayda bir sınav olmaktadır ve derece atlayarak onuncu seviyeye gelen bir sporcu antrenörlük seminerine girmeye hak kazanmış oluyor. elli civarında öğrencimizi bu hafta sınav alacağız. Ee, bazıları yeni başlayanlar var, birinci seviye olacaklar. İçinde beşinci seviye olan var, üçüncü seviye, ikinci seviye olanlar var. Yavaş yavaş onuncu seviyede doğru gelecekler arkadaşlarımız.
Kaç e, dereceden sonra hakemlik sınavına girebiliyor öğrenci?
on dereceden sonra yaklaşık üç ayda bir e, sınav yapılıyor. onuncu dereceye otuz ayda gelinebiliyor. otuz aydan sonra sporcu antrenör hakem seminerine katılabiliyor. Orada başarı gösterirse antrenör oluyor, eğitmen olabiliyor.
Peki bir öğrenci Grandmaster unvanı alabilir mi burada?
Niye olmasın ya? Biz de başladığımızda e, en az seviyeden başladık. Ama daha sonra Allah nasip etti, yıllarımızı verdik. Ve şu anda Allah'a hamdolsun dünyada böyle bir yere geldik. Niye olmasın ya? Ben inanıyorum, ben öğrencilerim içerisinde dünya çapında sporcu yetişecek. Ben mesela e, iki hafta sonra, büyük ihtimalle iki hafta sonra gidecek. Çünkü en son bugün görüşme yaptık. Evrakları falan istediler. Ben Arabistan Riyad'daki Askeri Kurmay Akademisi'nde oradaki özel kuvvetler dersi vereceğim. Yani bir Türk gidecek oraya, e, Arabistan'a, oradaki özel kuvvetler ders verecek. Niye olmasın? Diğer benim sporcularım da bir gün gelecek ki benim sporcularım yurt dışındaki askerleri, polisleri eğitmeye gidecekler. Onun için ben sporcularımdan e, çok ümitliyim. İnşallah çok güzel olacak sonunda.
iki bin altı yılından beri, iki bin altı Mart ayından beri bu sporu yapıyorum. Ee, bu sporu çok seviyorum. Ee, sevmemdeki en büyük etken e, zamanımız şartları, yani biliyorsunuz e, dışarısı artık çok karışık. Bir insan en iyi koruması kendisidir. Yani kendimizi savunabilmek için, yani zaman şartları, biz bunu bir kavga için, dövüş için değil ama bunlar zamanımızda gereken şeyler. Bunlar yapmamız gereken şeyler. Yani her şeyde bir Eşinle dışarıda yürüyorsun, çocuklarınla yürüyorsun. Ee, zaman öyle bir zaman olmuş. Yani kendimizi savunabilmemiz, çocuklarımızı savunabilmemiz gereken bir zaman. Yani şimdi eskisi gibi yani nasıl anlatayım size, kılıçtır, bıçaktır derken
Hem bir savunma sporu olarak geliyorsun hem de bir hobi herhalde.
hem de bir hobi olarak dediğim gibi ve diğer sporlarda hepsini seviyorum. Güzel ama bu spora şimdi nasıl anlatayım yani bir aşık gibi bir şeyim yani bu sporu çok seviyorum.
İki yıldır bu sporu yapıyorum. Mustafa Hoca'yla bu sporu tanıdık. İyi ki de tanıdık. Sağ olsun bize sporu sevdirdi. Artı teknik bakımından, özellik bakımından, salonun şekli bakımından da güzelliği ayrı bir şeydi. Tabii sporun özgüven yoğunluğu çok yüksek. Diğer sporlardan farklı olarak işte kolumuzu, bacağımızı veya elimizdeki objeleri çok rahat kullanabilmek, bu bize bir özgüven sağlıyor. Bu özgüveni de yine dediğim gibi Mustafa hocamızdan alıyoruz. Ondan dolayı da salonu tanıdığımız için, hocamızı tanıdığımız için çok mutluyuz. Çok şükür güzel bir spor. Herkese tavsiye ederiz. <laughs> Vallahi mutluyuz, heyecanlıyız, yorgunuz, biraz terledik. Ama emeklerin karşılığı diye düşünüyoruz. Çünkü hocalarımız sağ olsun çok ciddi anlamda ilgileniyorlar. Ee, sadece mutluyuz yani. Bir, iki, üç.